Herkese merhaba, Bimotorcu kanalıma hoş geldiniz. Yemek Sepeti geçtiğimiz günlerde yeni birkaç tane kural getirdi. beş maddelik, daha doğrusu altı gibi, araya da bir tane <laughs> sıkıştırmışlar. Bu maddelerle alakalı bilgi vereceğim size biraz. Türkçe meallerini anlatacağım, ne anlama geldiğini. <laughs> Ya gün geçmiyor ki Yemek Sepeti yeni yeni böyle fantastik kurallar getirmesin, insanlarla dalga geçmesin. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben Yemek Sepeti'nde çalışan birisi değilim. Geçtiğimiz dönemlerde çalıştım. Oradan iyi biliyorum yani sistemini. Bu videoları çekme amacım da tamamen insanların bilinçlenmesi, yani girip de pişman olmaması ya da hani ben anlatayım, bana göre pişmanlıktır. Siz belki mutlu mutlu çalışırsınız. Sizi pişman etmez bu kurallar. En azından haberiniz olsun. Bilin yani girdiğinizde başınıza ne gelecek, ne göreceksiniz. Bunları paylaşmak için çekiyorum ben bu videoyu. Yavaştan başlayalım. Ne diyor? İlk kural. Ekipman sorunları. Son yedi gün içerisinde üç farklı günde ekipman sorunu bildirirseniz eğer üç günlük erişim engeli geliyor hesabınıza. <laughs> İşte ekipman sorunu nasıl? Ya bunun real bir tarafı yok aslında ekipman sorunu. Genelde kuryeler dümenden bağlanıyor çağrı merkezine ekipman sorunuyla alakalı. Tamamen slot kapatmak için bağlanıyorlar yani. Ya da ne gibi işte punch isteyen firmalar oluyor. Punch'ı olmuyor adamın. Bağlanıyor, diyor ki benim punch'ım yok, paketi benden al gibi yani. Ekipman sorunları bunun gibi şeyler. Bunu geçelim, bu çok önemli değil. Siparişi gitmeyi reddetme. Bak bu asıl bomba burada. Hani sen adama reddetme hakkı veriyorsun. Tamam eyvallah. <laughs> Yemek Sepeti'nde bu arada siparişi reddetme hakkınız var. Yani soruyor sana kabul et reddet diye. Herhangi bir yaptırımı yoktu normal şartlarda. Hani ne oluyordu? İki kere arka arkaya reddettiğin zaman otuz dakika molaya alıyordu seni. Sonra o işte bir, bir daha reddettiğin zaman kırk dakika, kırk beş dakika gibi böyle uzuyordu. Neyse o kısım önemli değil. Yeni kuralda diyor ki son yedi gün içerisinde iki farklı günde siparişi gitmemeyi reddedirse, reddedersen şayet bir günlük erişim engeli geliyor hesabına. Yani bir gün hesabını donduruyorlar senin. <laughs> Ya böyle bir saçmalık yapmışlar. Ha madem böyle bir şey yapacağım birader. Abi her paketi onaylama zorunluluğu getir. Trendyol'da mesela böyle. Ha paket onaylama zorunluluğu yok Trendyol'da. Trendyol'da paketi reddedersen bir buçuk saat aktif kapatıyor. Ya bir buçuk saatin yalan oluyor. Böyle yaptırımları var. Bir gün engel, erişim engeli getirmek ne demek? Ya saçma, bu da saçma.
Onun dışında asıl bombalara geliyorum yavaş yavaş. <laughs> Bunlara çok güldüm okurken ya. Hani çalışan arkadaşlar da yanlış anlamasın beni. Dalga geçtiğimden falan gülmüyorum yani. Hani empati kurup yerinize kendimi koyabildiğim için, sinirlerim bozulduğu için gülüyorum ben bu duruma. Gerçekten dalga geçiyorlar yani insanlarla. Diyor ki diğer kuralda, okuyamadım bir saniye. Heh. Dökülme ve dağılma sorunları. Bak, son yedi gün içerisinde üç farklı günde dökülme ve dağılma sorunlarından dolayı müşteri hizmetlerine bağlanırsan eğer üç günlük erişim engeli. Bak saçmalığa bak. <laughs> Yani bunun Türkçe meali ne oluyor? Şöyle durumlar yaşıyoruz biz mesela kuryeler olarak. Kahve aldın atıyorum, dökülebiliyor abi. İçecek yani bu. Adam gibi paketlemezse şayet bunu dükkan, strecini atmazsa, kapağını güzelce kapatmazsa, e bu içecek dökülüyor birader. Yani buna kuryenin yapabilecek bir şey yok. E biz zaten dikkat ederek gitmeye çalışıyoruz yani. Üzerimizde kahve siparişi ya da çorba mesela, o da var. Bu gibi siparişler olduğu zaman biz elimizden geldiğince dikkat ediyoruz. E ama bu döküldükten sonra ben buna ne yapabilirim ki? Neyse bu arkadaş diyor ki işte böyle üç farklı günde eğer dökersen siparişi, bundan dolayı da müşteri hizmetlerine bağlanırsan üç gün erişim engeli getiriyoruz hesabına diyor. <laughs> Yani üç gün hesabını donduruyorlar, çalışamıyorsun üç gün boyunca. Yani diyorum ya, bomba gibi yeni kurallar geldi yemek sepetine. Kafayı yersin ya. Resmen dalga geçiyorlar insanlarla. Bakın asıl bir bomba da burada başlıyor. Diyor ki adres ve kullanıcıya ulaşamama sorunları. Bakın. <laughs> Kuryenin hiçbir şekilde müdahale edemediği bir konu. Normalde bu. <laughs> Burada diyor ki son yedi gün içerisinde dört farklı günde adrese veya kullanıcıya ulaşamayıp müşteri hizmetlerine bağlanırsan şayet, diyor ki bir günlük erişim engeli alacaksın. E babacım, yani bu adam bu kullanıcıya ulaşamıyorsa, bu kullanıcının adresi yanlışsa ya da telefonu bazen denk geliyor bu arada yemek sepetinde, adam telefonu girmiş, hattı değiştirmiş, eski telefonu var orada. E, çalmıyor adamın telefonu, çalmıyor yani, bırak ulaşmayı. Adres de yanlış seçmiş. Bu arada yani yemek sepetinin olan şeyleri bunlar. Gayet doğal. Yemek sepetinde bunlar rutin işler. Hani müşteri kitlesi böyle yemek sepetin. Hani ya sistemin açından dolayı düzgün seçemiyorlar ya da ondan dolayı, bilmiyorum artık onu.
Yani doğal işleyişten dolayı kaynaklanan şeylerde kurye yaptırım yapmışlar. Mesela benim başıma bir şey <laughs> gelmişti yemek sepetinde. Paketi aldım götürdüm adrese. Sokağa bakıyorum, öyle bir sokak yok konumda. Seçtiği konumda. Aradım müşteriyi, bir kadını. Kadınla işte açtı telefonu. Diyor ki ben Trabzon'dayım. E ablacığım Eskişehir nere? <laughs> Trabzon nere? <laughs> E ben şimdi ne yapayım? Bana erişim engeli gelmesin diye yani. Ben bu paketi ne yapayım? Trabzon'a mı götüreyim Eskişehir'den ben bu paketi? E bu paket iptal olacak kardeşim. Ben de bağlanacağım yani müşteri hizmetlerine bundan dolayı. Yani diyorum ya, cidden dalga geçer gibi yeni kurallar getirmişler ya. Bildiğin dalga geçiyorlar insanlarla. Ya onun dışında adres sorunları mesela. Yemek sepetinde dediğim gibi aşırı fazla var bu durum. Yani konumu çok yanlış seçen insan var. Ha, sistem izin verebiliyor buna. Adamın atıyorum konum seçerken yanlış kayık seçebiliyor. İleride seçebiliyor, geride seçebiliyor, sağda seçebiliyor, solda seçebiliyor. Yani sen sistemini düzelt önce. Tamam mı? Sistemini bir kolaylaştır, güzelleştir kurye açısından. Çünkü kurye sistemi gerçekten affedersiniz çok boktan bir sistem var yani yemek sepetin. Ya bu kadar boktan bir sistemin varken sen üstüne böyle abuk sabuk kurallar getirirsen e, insanlar da tabii ki bunun eylemini, boykotunu yapacak. Ya geç bile kaldılar. Ben de gidecektim boykota çalışmadığım halde. Sırf İstanbul'da diye ters diye gidemedim yani. Cidden insanlar aşırı haklı bu kuryeler. Adamlarla dalga geçiyorlar. Sürekli dalga geçiyorlar. Hiçbir şekilde muhatap yok. Zaten o ayrı bir konu. Bulamıyor. Adamlar muhatap bulamıyor. Yok. Yemek sepetinde muhatap yok arkadaşlar. <laughs> Mesela bu kurallar geldi. Tamam iyi hoş getirdin. Yani kimsenin gidip de görüşebileceği bir durum yok. Hani bu kuralı getirdiniz ama ya hani şöyle değil de böyle olsun diyebileceğiniz bir insan bile yok. Kalkıp da yani bunlara itiraz edemiyorsunuz yani. E boykot eylem yapıldı, ondan da bir şey çıkmadı zaten. Çıkmayacak da. Olacağını da ben size söyleyeyim. Yemek sepeti bütün eylem yapan arkadaşların işine son verecek. Yenisini ertesi gün yeni adamlar alacak. Çünkü zebil gibi başvuru var zaten adamlarda. Millet kapıda kuyruk. E şimdi böyle olduğu zaman şirketin de politikası böyle abuk sabuk olduğu zaman, biri gider biri gelir kafasında olduğu zaman e ortaya böyle abuk sabuk kurallar çıkıyor ve bunları dayatma şeklinde yapıyorlar, insanlara sunuyorlar. İşine geliyorsa diyor adam. Yani yemek sepetinin tavrı tamamen bu şekilde. Hani başlayacak arkadaşlar bunları bilerek başlasın. Hani diğer eski videolarımda diğer abuk sabuk kurallarından da bahsettim. Merak eden varsa profilimden izleyebilir. Evet, geçelim yeni bir kurala. Bakın buna aşırı güldüm ya. Buna baya baya güldüm. Buna hatta yani <laughs> çünkü bunu çok sık yaşadığım için getirdikleri kural çok saçma. Bakın diyor ki yedi gün içerisinde Aynı sorundan dolayı sık sık arka arkaya müşteri hizmetlerine bağlanırsanız eğer müşteri hizmetlerine erişim kısıtlaması gelecektir diyor. Yani mesela burada sayı da belirtmemişler. Hani şu kadar sayıda arka arkaya bağlanırsan falan da yok. Bu tamamen müşteri hizmetlerinin inisiyatifinde, yani bunların lehine alınan bir kural olmuş. Ben böyle anladım. Çünkü işleyişi bildiğim için normalde bakın müşteri hizmetlerine bağlanıyorsun yemek sepetinde. Ya müşteri hizmetlerini zaten hiçbir şekilde senin derdini çözmüyor. Böyle bir saçmalık var. Olmuyor, yapamam, yok öyle olmaz, yok böyle olur. Yani normalde çözmesi gereken bir şeyi çözmüyor bu arada yani. Hani benim dediğim çok afaki istekler değil. Mesela iptal olması gereken bir paket var, bunu iptal et diyorsun. Ya da ne bileyim adres güncellenecek, bunu güncelletmeye çalışıyorsun. Ha, gün içinde sıradan olan işleyişler yani bunlar. Normalde her zaman başına gelebilecek işler. E bunları bile çözmüyor bu adamlar. Ben mesela bir kere bağlandım. altı kere mi yedi kere mi arka arkaya aynı konudan bağlandım. Çözmüyor abi çünkü adam işimi. E o çözmediği için ben dükkandan ayrılamıyorum. E yeni paket alamıyorum. E şimdi böyle olunca da bu sefer bana komple sıkıntı. Evet, şimdi dediğim gibi bundan dolayı bağlandın. Arka arkaya bağlandın. Dediğim gibi sayı da belirtmemişler. E sayı da belirtmediği için bu ne demek oluyor? Müşteri hizmetlerinin tamamen elinde olan bir durum. Sen müşteri hizmetlerini biraz darladığın zaman benim işimi niye çözmüyorsun tavrına girdiğin zaman şak direkt engelleyip geçecek seni. Sen yeni bir müşteri hizmetlerine de bağlanamayacaksın. Ya işte dediğim gibi mesela anlayamadığım bir konu da bu. Sen niye müşteri hizmetlerini geliştirmeden <laughs> böyle kurallar çıkartıyorsun ya? Hadi iyiye gideceğine. Cidden iyice boka sarıyorlar. Cidden iyice boka sarıyorlar ya. Her geçen gün boka sarıyor bu sistem. Lan oğlum sen bir müşteri hizmetlerini bir geliştir. Müşteri hizmetleri gerçekten köpek muamelesi yapıyor bu arada kurye. Olmuyor diyor, ben görüşmeyi sonlandırıyorum diyor. Şak kapatıveriyor direkt yüzüne görüşmeyi. Yazışmaya yani daha doğrusu. Telefonda zaten bir şey arayıp söyleyemiyorsun. O ayrı bir hikaye. E yani sen bunu yapıyorsun eyvallah da birader ya bu zor bir şey değil ya. Bunu değiştir. Kuryene bir yardımcı ol. Bu adam sahada paket atıyor, uğraşıyor. Yazda, kış, kışta, çamurda, yağmurda. Yani bu adam dışarıda. Müşteri hizmetlerinin arkasında duracağına biraz kuryenin arkasında dur birader. Yani bu adam yok, ben harbi anlamıyorum ya. Cidden anlamıyorum yani. Sinirlendim vallahi bunları yine görünce. Dalga geçiyorlar. Son maddeye gelelim. Asıl bomba burada. Bakın diyor ki son yedi gün içerisinde üç farklı günde kaza sorunları sebebiyle sürücü destek ekibine bağlandığı, bağlandığın zaman ne oluyor biliyor musunuz?
Süresiz erişim engeli. Yani bu da diyor ki hesabını kapatırım kardeşim. Ha, kaza sorunları ne? Ha, bunu da niye yapmışlar? Muhtemelen çakallığın önüne geçmek için yapmışlar. Benim anladığım bu. Çünkü yemek sepetinde yalan yok. Bu kaza sorunlarını art niyetli kullanan çok insan vardır. Yani art niyetli değil de abi, adamın ihtiyacı, kapatamıyor çünkü başka türlü slotu. Mesela Trendyol'da ben kişisel sebep olarak ben slotumu kapatıp gidebiliyorum kimseye hesap vermeden. Ama yemek sepetinde bu yok. E adam ne yapıyor? Kaza seçiyor. Kaza yaptım diyor yani müşteri hizmetlerine. Kaza sorunu. Ya diyorum kaza yaptım. Lastiğim patladı işte. Motor arızalandı. Çalışmıyor gibi gibi sorunlardan slot kapatıyor insanlar. E bunlar da muhtemelen bu dümeni gördü, çözdü. Böyle bir kural getirmişler. Yani bu da saçma. E madem sen adama normal kapatma imkanı sağla. Adam kazadan dolayı kapatmasın. E bu adam slotunu kapatamıyor kardeşim. Bu dünyanın bin bir türlü hali var. Adam şimdi slot seçti diye sonuna kadar çalışacak diye bir dünya yok yani. E acil bir işi çıkar, kapatır gider. E kapatamıyor böyle olduğu zaman. E kazadan seçiyor bu sefer mecbur. <laughs> Ben de öyle yapıyordum yani çalışırken, yalan yok. E şimdi bunlar böyleyken böyle bir kural getirmeleri de yani açık açık şey demek gibi kuryeye. Kardeşim siz bunu böyle böyle kullanıyordunuz. Artık bunu kullanmayacaksın. Haftada yapıyorsan iki kere yap. Üçüncüye yaparsan tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna yavrum diyor yani. Mevzunun <laughs> özeti bu. Süresiz erişim engeli dediği de komple hesabı siliyorlar. Bir daha ne girebiliyorsun ne çalışabiliyorsun yani. Tekrardan başvuru bile yapamıyorsun süresiz erişim engeli aldığın zaman. Yani yeni gelen kurallar böyle. Başlama niyeti olan arkadaşlar var ise detaylıca düşünsün, değerlendirsin. Yani kuralları kendinize göre yorumlayın. Ben kendi fikirlerimi paylaştım sizinle. Katılırsınız, katılmazsınız. Saygı duyarım. Altına da merak ettiğiniz başka sorular varsa bunları da sorabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Cevaplamaya da devam edeceğim zaten. Yani her, her çektiğim videoda yemek sepetiyle alakalı tekrardan video çekmeyeceğim diyorum ama yani bu gelen kurallar gerçekten ya tutamıyorum kendimi ya, olmuyor. Hani insanlara bunları söylemek gerekiyor abi. Çünkü bilmiyor. Kimse bunu bilmeden başladığı zaman bu sefer insanlar üzülüyor. Hani ben kendi yaşadım. Siz yaşamayın. <laughs> Ben bunların hepsini yaşaya yaşaya gördüm. Sinir hastası oluyor insan. Hele bir de biraz gerginseniz gerçekten ne insanın çalışası kalıyor, ne iş yapası kalıyor. Yani bu eylemler, boykotlar inşallah bir sonuç verir. Ama dediğim gibi pek sonuç vereceğini de zannetmiyorum. Çünkü yemek sepetinin tavrı net. Adamlar hep şey kafasında. Çalışan çalışır, çalışmayan yürüsün gitsin. Bize zaten her yer adam modundalar yani. E şimdi böyle olunca da haliyle boykotmuş, eylemmiş, oymuş, buymuş pek bir şey değiştirmiyor. Olan dediğim gibi yine boykot eylem yapan adamlar oluyor. Onları şutluyorlar, yerine yeni eleman alıyorlar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Abone olursanız da ayrıyetten sevinirim. Abonelik önemli. Bir abone olun da birlikte büyüyelim. Güzel güzel videolar çekmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.